Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere oldukça basit ve güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler siyah, koyu pembe, yeşil, Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Ara kısmında toplamda üç zürafa bırakarak dördüncü zürafamı yapıyorum. Yaptığım zürafanın üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Normal bir kirpik yaptım. Ara kısmına dört zürafa yapıyorum. Yaptığım son zürafaya geri dönüyorum. İpimi düğümleyerek üzerine aynı şekilde bir kirpik yapıyorum. Tekrar ara kısmına toplamda dört zürafa yapıyorum. Yaptığım son zürafaya geri dönüyorum. Ve üzerine bir kirpik yapıyorum tekrar. Zürafayla devam ediyorum. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Modelimin alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üzerindeki kirpiklerin yapımına geçiyorum. Siyah ipimi aldım. Çift düğüm atarak kirpiğimin üzerine ipimi düğümledim. Tekrar küçük bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. İpimi kesmeden diğerine, diğer kirpiğime geçiş yapıyorum. Bu şekilde daha kolay oluyor arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde bir kirpik yapıyorum. Diğer kirpiğime geçiş yapıyorum. Bu kirpiğime de aynı şekilde ipimi düğümledim. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve fazla olan ipimi makasla kesiyorum. Ara kısmından fazla iplerimi kesiyorum.
Bu şekilde oldu. Üzerindeki pembe ipimin yapımına geçiyorum. Pembe ipimi aldım. Kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Kirpiğimin üzerine toplamda üç kirpik yapıyorum pembe ipimle. İlk kirpiğimi yaptım. Tekrar ikinci kirpiğimi yaptım. Ve üçüncü kirpiğimi yaptım. İpimi kesmeden diğerine, diğer kirpiğime geçiş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde üç kirpik yapıyorum. Yapımı oldukça basit arkadaşlar. Kolaylıkla yapabileceğiniz güzel bir model. üç kirpiğimi tamamladım. Son olarak diğer kirpiğime geçiş yapıyorum. Aynı şekilde yine üç kirpik yapıyorum. üç kirpik yaptım ve fazla ipimi makasla kesiyorum. İkinci sırası bu şekilde oldu. Tekrar siyah ipime geçiş yapıyorum. Siyah ipimi aldım. Tekrar ikinci kirpiğime ipimi çift düğüm atarak sabitledim. Ve bu kirpiğin üzerine de aynı şekilde pembede olduğu gibi üç kirpik yapıyorum. üç kirpiğimi yaptım. Tekrar diğer sıraya geçiş yapıyorum. İkinci kirpiğime ipimi sıkıca düğümlüyorum. Buraya da üç kirpikle devam ediyorum.
Son olarak diğer ikinci kirpiğime geçiş yapıyorum. Üç kirpiğimi tamamladım. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Kenar kısmındaki fazla iplerimi makas yardımıyla kesiyorum arkadaşlar. Ben daha sonra uçlarını çakmakla hafiften yakacağım arkadaşlar. Pembe ipimin yapımına geçiyorum. İkinci kirpiğime ipime çift düğüm atarak düğümledim. Tekrar dibine çift düğüm atarak bir sık iğne yaptım. Bir sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde en üst tepesini yaptım arkadaşlar. İpimi kesmeden beraberinde götürüyorum. Tekrar diğer ikinci kirpiğime geçiş yaptım. İpimi düğümledim çift düğüm atarak. Dibine bir düğüm daha atıyorum. İki oldu. Son olarak iki düğüm atarak üçüncü düğümümü yaptım. Diğer kirpiğime geçiyorum. İkinci kirpiğime ipimi düğümlüyorum. İlk düğümümü attım. İkinci düğümümü attım. Aynı şekilde ve üçüncü düğümümü attım. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Son sırası da bu şekilde oldu arkadaşlar. Modelimin iplerini çakmakla kamera arkasında yakıp geliyorum. Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben kamera arkasında ütüsünü de yaptım. Muhteşem bir güzellik çıktı ortaya. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.